Merhaba sayın izleyicilerim. Havuzlarda yüzmek, sıcaktan kaçmak, serinlemek ve aileniz, arkadaşlarınızla sosyalleşmek için harika bir yol diye düşünebilirsiniz. Ancak havuz suyundaki klor, tiroid fonksiyonunuzu bozma potansiyeline sahiptir. Klorun tiroidinizi nasıl etkilediğine ve bu etkilerin nasıl en aza indirebileceğinizi, ayrıca alternatif olarak havuz sularının nasıl daha sağlıklı olabilir, bu konular hakkında sizlere bilgiler vermek için bu sunumu hazırladım. Havuz suları nasıl olması gerekiyor? Diğer klor benzeri halojenler olan florür ve bromürün de başka yerlerde kullanılmasının olası zararları da yine bu videoda sizlere anlatacağım konular arasında. Umarım çok faydalı bilgiler ve şaşırtıcı bilgiler olduğunu düşünüyorum. Sizler yararlanırsınız. Şimdi başlıyorum. Klorun tiroid fonksiyonunuzu nasıl etkileyebileceğini anlamak için tiroidinizin hormonları nasıl ürettiğini öncelikle bilmemiz gerekir. Tiroid beziniz bir amino asit olan tirozini tiroglobine dönüştürür ve ardından 4 tip tiroid hormonu T1, T2, T3 ve T4'ü oluşturmak için ilgili hormona numarasını veren adet kadar iyotu buraya bağlaması gerekmektedir. Vücudumuzdaki en fazla iyot konsantrasyonu tiroid bezimizde olduğundan iyot tiroid hormonu üretimi için çok önemlidir. Vücudunuz iyotu emme ve tiroide depolama konusunda inanılmaz derecede etkilidir. Ne yazık ki tiroidiniz iyot ile çok benzer kimyasal yapılara sahip klor gibi ve benzeri olan bromür ve florür arasındaki farkı bilemez. Yani iyot, klor, brom ve florür halojen ailesinin aynı sırada parçalarıdır. Halojenlerin tümü periyodik tablonun aynı sütununda yer alır bunlar. Klor iyota o kadar benzerdir ki tiroidiniz onu iyot yerine emer ve depolar. Bu şekilde iyotun etkili bir şekilde yerini alır. Bildiğiniz gibi cildiniz en büyük organınızdır ve temas ettiği birçok kimyasalı da emer. Bu nedenle klorlu bir havuzda her yüzdüğünüzde ve su filtresi olmadan banyo veya duş aldığınızda evde bile cildiniz kloru emerek vücuda alır ve tiroidinizde depolanmasına olanak sağlar. Yaklaşık 1 saatlik bir havuz seansında 200 mililitre havuz suyu cildinizden vücudunuza girebilmektedir. Ayrıca klor uçucu olduğundan nefes yoluyla da akciğerinize alırsınız ve buradan kana karışır. Tabii ki klorun iyota benzemesi tiroid hormonları yapmak için kullanabileceği anlamına gelmez. Bu nedenle klor iyotun yerini alıyorsa tiroid hormonlarının iyot olmadığından üretme yeteneği kalmaz. Bu da düşük tiroid hormon seviyelerine ve hipotiroidizme sebep vermiş olursunuz. Vücudunuzdaki klor konsantrasyonu ne kadar yüksek ve iyot seviyeniz ne kadar düşükse tiroid fonksiyonunuzun olumsuz etkilenme olasılığı da o kadar yüksektir. Herhangi bir tiroid fonksiyon bozukluğunuz varsa mümkünse klorlu yüzme havuzlarını tercih etmeyiniz. Yeni nesil mineral bazlı, yani tuzlu diyebileceğimiz tuzlu mineral bazlı su havuzları tercih edilmelidir. Yazın yüzmenin tüm eğlencesinin tadını çıkarmanıza bir alternatif olarak bu mineral bazlı tuzlu havuz sularını tercih edin lütfen. Klor içermeyen doğal sularda da yüzebilirsiniz. Aynı zamanda halka açık şehir şebeke suyu da klor ve flor açısından risk içermektedir. Örneğin sıcak bir duş aldığınızda klor ve flor daha fazla ortama salınacağından siz bunu nefes yoluyla daha fazla vücudunuza alırsınız. Bu nedenle bu konuları önemli olduğunu düşünüyor ve size hatırlatmada bulunuyorum. Sıcak su kullanımınızı evde mümkünse kısa tutmanızda fayda var. Takviyeler yoluyla yeterli iyot almak, klor maruziyetinizi sınırlandırmanın bir yolu olabilir. Bu durumda tiroidinizde bol miktarda iyot olacağından kloru kendi yerine emmesi tiroid bezinin engellenmiş olacaktır. Bu nedenle iyot takviyelerini ilgili uzman doktorun onayladığı dozlarda olmak kaydıyla belli seviyelerde almanız, günlük rutininizde olması çok önemlidir. Özellikle havuza girmeyi düşünüyorsanız tedbir olarak doktorunuz da izin verdiyse takviye olarak mutlaka bu yaz sezonlarında günlük 150-400 mikrograma kadar dozlarda, bu mikrogram, miligram değil, karıştırmayalım. Bu desteklerle alarak havuz suyuna temas etmeniz sizi olası tiroid yetersizliği konularından korumuş olacaktır. Ayrıca yapılan bir başka çalışmada ise havuza bırakılan İdrardaki ürik asitle klorun birleşmesi sonucunda siyanojen klorür ve trikloramin isimli iki ayrı toksik kimyasal da havuz ortamında oluşmaktadır. Yani sağlık sorunları yalnızca havuz suyuna karıştırılan kimyasallardan değil, bir de insan idrarının ya da ter, deri, saç gibi organik maddelerin klorla etkileşmesi sonucu da ortaya zehirli kimyasallar çıkabilmektedir. Siz de bunları cildiniz yoluyla ya da nefes yoluyla vücudunuza almaktasınız ve çok zararlıdır. Klorun zararı yalnızca tiroid bezine değil, bunun yanında solunum sistemi de klordan olumsuz etkilenir. Özellikle ısıtmalı kapalı havuzlarda buharlaşan klor, daha önce de söyledim, solunum yollarını tahriş eder. Astım hastaları bu durumdan daha da fazla etkilenirler. Uzun süre klorlu havuzda kalan hassas yapıdaki bazı kişilerde boğaz yanması, ses kısıklığı veya seste çatallaşma şeklinde şikayetler yaşanılabilmektedir. Klorun olumsuz etki yarattığı başka bir organ da gözlerimizdir. Birçok izleyicimiz havuza girdikten sonra gözlerinde yanma ve kızarma şeklinde şikayetler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Klorun antibakteriyel bir madde olduğunu tabii ki biliyoruz. Aşırı klora maruz kalındığında da gerek ciltten gerek ağız yoluyla vücuda giren klorun bağırsaklarda yaşayan sağlıklı bakterilerin düzenini bile bozduğu gösterilmiştir. Vücut dışına açılan solunum yolu, idrar yolu ve kadınlarda vajina gibi bölümlerin yanı sıra vücudumuzun dış ortama açılan en büyük kapısı olan cildimiz de kendine has bir floraya sahiptir. Bu bölümlerde yerleşmiş olan sağlıklı flora bakterileri patolojik bakterilerin, yani havuz ortamında bulunan zararlı bakterilerin vücuda girmesini engeller. Ancak bu bölgelerdeki koruyucu bakteri florasının aşırı klora maruz kalmasıyla bozulduğu da araştırmalarda gösterilmiştir. O zaman vücudumuz klor nedeniyle aslında biz mikroptan korunuyor gibi görünürken bizim vücudumuzun koruyucu kısımlarını zarara uğratmakta ve vücudumuzu savunmasız bırakmaktadır. Bu konuda çok önemlidir. Diğer zararlı halojenlerden olan brom ve florun da vücutta benzer sorunlara yol açabileceğini de hatırlatmak isterim. Flor elementine en çok maruz kaldığımız yer diş macunlarıdır.
Diş hekimleri diş sağlığı için florürü tavsiye etmektedir. Ancak kesinlikle yutulmamalıdır. Bu kısım önemlidir. Brom ise vücudumuza birçok farklı yoldan girebilmektedir. Gündelik hayatımızda kullandığımız birçok madde brom içermektedir. Örnek olarak havuz hijyenini sağlayan kimyasal maddelerde brom da bulunmaktadır. Ayrıca çilek ve benzeri meyvelerin üretiminde kullanılan bazı tarım ilaçları brom içermektedir. Yine buğday ve benzeri tahılların depolandığı siloların da brom içeren kimyasallarla dezenfekte edildiği bilinmektedir. Buralardan karışacak bromun ürünlere ve dolayısıyla bize zarar vermesi olasılık dahilindedir. Bunlara dikkat edilmelidir. Gündelik yaşantımızda birçok plastik malzemenin içeriğinde de brom mevcuttur. Bazı meyveli içecekler, sporcu içecekleri bromlanmış bitkisel yağların varlığını biliyoruz. Hatta BVOS gibi bir kısaltılma, Brominated Vegetable Oil yani kısaltılmışı yazan ürünlere dikkat ediniz. Ya da astım hastalığında kullanılan, bu da ilginç bir konu, Atrovent inhaler, Atrovent nazal sprey ve ülser için kullanılan Probantin gibi ilaçlarda da brom içeriği dikkat çekmektedir. Şimdi sizlere alternatif olacak sağlıklı havuz sistemlerinden bahsetmek istiyorum. Artık günümüzde bu yeni sistem havuz suyu kullanan yerler vardır ve mutlaka tercih edilmelidir. Mineral içerikli havuz sistemleri bu doğal ekolojik sisteme uygun ve vücuda zarar vermeyen, hatta fayda veren sistemlerdir. Bu mineral havuzlarda geleneksel klor ve tuzlu su havuzlarıyla karşılaştırıldığında hijyen değişik filtrasyon yöntemleriyle ve mineral ilaveleriyle, sodyum, potasyum hatta magnezyum içerikleriyle dikkat çekmektedir. Bu havuzlardaki su benzersizdir ve içerdiği mineralleri biz vücuda da alarak ekstra bir fayda da sağlamış oluyoruz. Bu nedenle mineral bazlı, hijyenik ve temizliği bu şekilde sağlanan, filtrasyonları son derece kaliteli olan havuz sularını mutlaka tercih etmeliyiz. Bu bir bilinç oluşturmalıyız bu alanda. Klorlu havuzlarda dikkat edeceğimiz konuları bu videoyu da tekrar tekrar izleyip notlar alarak bir yere yazarsanız sizler ve çevreniz için faydalı olacağını düşünüyorum. Bir hatırlatma yapayım. Buralarda çok düşük dozda klor da kullanılmaktadır. Ancak bu mineral bazlı havuzlardaki bu düşük doz klorun vücuda bu video başında söylediğimiz zararları asla bulunmamaktadır.
Evet sayın izleyicilerim, bu videoda sizlere şu anda yaz aylarındayız. Bu havuz kullanımımız artan bir dönemdeyiz. Klorlu havuzlara girerken nelere dikkat etmemiz gerekir? Mümkünse klorlu havuzlara girmememiz, başka modern filtrasyon yöntemleri, yani mineral bazlı doğal ürünler içeren, vücuda zarar vermeyen havuz sularının tercih edilmesi yönünde umarım sizlere faydalı olduğunu düşündüğüm bir sunum hazırladım. Beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız ve abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.